Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Espiye Giresun'dan seslenmekteyiz. Birlik Mobilya Dekorasyon İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Muammer Demir bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Muammer Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum.
Tamam.
Muammer Demir kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
E, sektörümüz bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri devam etmektedir. Tabii babamızdan sonra on beş yıldır ben devraldım.
Hı hı. Evet.
Şu anda halihazırda sektörümüz en hızlı şekilde devam ediyor.
Evet. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş yılında babanız Bekir Bey tarafından işletme kuruldu.
Evet.
Son on beş yıl içerisinde de işletmeyi siz devraldınız.
on beş yıl. Evet.
Şu anda da işletme sahibi olarak ikinci kuşak olarak da hizmetlere burada siz devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi Birlik Mobilya ve Dekorasyon olarak burada yapılan hizmetler nelerdir? Biraz işletme hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
E, Birlik Mobilya'da e, mutfak dolabı, <clears throat> banyo dolabı, yatak odası, genç odası, Amerikan pres kapı olarak müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Hı hı. Televizyon ünitesi olarak, yani mobilya deyince aklımızda A'dan Z'ye bütün hepsini burada sunuyorsunuz.
Televizyon, evet, o da dahil. Yani mobilya deyince A'dan Z'ye hepsi, evet. Evet.
Peki bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
E, gününden önce teslim, temiz işçilik, müşteri memnuniyeti, kalite.
Hı hı. Evet. Kal- Kaliteli malzemenin kullanılması, kaliteli bir işçilik.
Evet.
Tabii ki siz çekirdekten yetişme bu sektörün içerisindesiniz.
Tabii ki.
Elinizden geldiği kadar en iyi, en kaliteli hizmeti burada da sunmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında işletme kuruldu. O günden bugüne vermiş olduğunuz bu hizmette sektörün en iyilerinden biri diyebiliriz sizin için.
Evet.
Ancak sektörde de tabii ki yalnız değilsiniz. Bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok mobilya dekorasyon işletmesi varken neden özellikle insanlar Birlik Mobilya'yı tercih etmeli?
Evet. Temiz işçilik diyelim.
Evet. Müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti.
Tabii burada referanslarınız çok kuvvetli.
Evet.
Yıllardan beri bu sektörün içerisindesiniz.
Tabii ki.
Bölgede tanınan, bilinen iyi bir işletme ve işletmecisi olarak bilindiğiniz için en büyük tercih edilme sebepleriniz bu diyebiliriz.
Evet. Eski esnaflara.
Ki bunun dışında tabii ki burada kullanılan malzemenin kalitesi, işçilik kalitesi, bunları da birer etken diyebiliriz.
Evet. Tabii ki. Evet.
Şimdi on beş yıldır işletme sahibi olarak, ikinci kuşak olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Peki genç bir girişimci olarak bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili hedefleriniz nelerdir?
Daha fazla büyümek, daha fazla istihdam sahibi olmak,
Evet.
Daha fazla kişiye hizmet vermek için daha kaliteli, daha geniş, daha e, fazla çeşitlerle hizmet vermek için işletmeyi büyütmek gibi projeleriniz var.
Evet, tabii ki. Evet. Evet.
Ancak öncelikle bugünkü vermiş olduğunuz bu ürün ve bu hizmet kalitesinden ödün vermeden işletmeyi büyütüp bu hizmeti devam ettirebilmek çok çok önemli. Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize Muammer Bey, buradan bir işletme sahibi, bir usta olarak neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
İnsanlar mobilyaları yaptırırlarken çok dikkat etmeleri lazım. Temiz işçilik yapan yerlere gitmeleri lazım.
Evet.
Referansları çok güzel olan yerlere gitmeleri lazım diye düşünüyorum.
Evet. Az önce sizin de belirttiğiniz gibi referansları yüksek. Bu işi gerçekten ehil olarak yapan, yani tanıdıkları bildikleri yerlerden bu hizmeti alsınlar ki daha sonrasında bir mağduriyet yaşamamaları için biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi Giresun Espiye'de bulunan Birlik Mobilya ve Dekorasyon İşletmesi'ne estetiğin buluştuğu son noktaya biz de buradan davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Giresun Espiye'den ve sektörün en iyisi Birlik Mobilya Dekorasyon İşletmesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.